Cennete hepimiz biliyoruz. Ehli sünnet itikadına göre cennete bir Müslüman, bir insan cennete amelleriyle mi girecek, imanıyla mı, ne dersiniz? İmanıyladır. İman etmemiş bir adam kelime-i şehadet ki hep beraber buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Bu muazzam, bu mukaddes kelime-i şehadeti kalbiyle tasdik edip diliyle ikrar etmedikçe yeryüzündeki bütün fakirleri doyursa, giydirse, hepsine ev verse, hepsine iş verse vallahi bu adam cennete giremez. Hocam nereden söylüyorsun? Ölçümüz dedik ya Kur'an-ı Kerim. Oku ayeti. Vel asri innel insane lefî husur. Asra yemin olsun ki insan dediğimiz varlık ne yaparsa yapsın ziyandadır, hasardadır, husrandadır, cehennemdedir. İllellezine amenu. İman edenler müstesna. Bak gördün mü? Ne demek bu? İman etmedikçe kainatı doyursa, bütün beşeriyeti ihya etse vallahi cennete giremez. Ayetten sabit. Biz ayetlerle ölçeceğiz düşüncelerimizi, davranışlarımızı, her şeyimizi. Bundan dolayıdır ki bunu bir misal olsun diye arz edeyim. doksan yaşına gelmiş bir gayrimüslim düşünün. Kirkor, Ermeni bir adam, Rum bir adam, gayrimüslim. E doksan yaşına kadar hep zındık. Namaz yok, oruç yok, abdest yok tabii gayrimüslim. Ama Allah hidayet etmiş olsun diyelim. doksan yaşında bir sebep oldu, bir vasıta oldu birisi diyelim. Adam yumuşadı, ısındı, Allah da nasip etti. Kelime-i şehadeti getirdi bir müftülükte ya bir hoca efendinin yanında, bir cemaatin huzurunda iman etti ve kelime-i şehadeti kalben tasdik edip diliyle ikrar etti diyelim. Misal. Şimdi bu insan Müslüman oldu. Arabaya bindi, evime gideyim dedi, bir gusül abdesti alayım. Malum gusül etmesi lazım hemen arkasından. Abdestimi alayım, hemen arkasından da gelen namaz vakitlerinden hangisi ise namazımı kılayım dedi. Ya daha namaz falan yok. Abdest alacak vesaire. Yola çıktı, trafik kazası geçirdi, bu adam öldü. Bu adam soruyorum size, cennete mi cehenneme mi gidecek? Vallahi direkt cennete gidecek. Bak ne namaz var ne abdest, hiçbir şey yok ya. Kelime-i şehadet deyip geçmeyin. Bıçak gibi kesiyor. doksan yıllık ömrü cennete sokuyor. Ve subhanallah. Ya Rabbi ne muhteşem bir şey. İmandan daha muhteşem ne olabilir? İmana, İslam'a ulaşmak, mümin olmak. Onun için bütün fıkıh alimlerimiz insanların Müslüman olması için Müslümanların gayret göstermesini farz-ı ayın kabul etmişlerdir. İnsanların Müslüman olmasını. Müslüman olmak veya olmamak Allah'tan bir hidayetle alakalı bir olaydır. Hiç kimse kimseyi Müslüman yapamaz. Müslüman olmak kişinin kalbiyle alakalı bir olaydır. Kalbiyle tasdik ederse olur, etmez olmaz. Peygamberler bile kimseyi Müslüman etmeye mükellef değil ve buna selahiyetli değil. Hidayet kimdendir siz söyleyin? Allah'tandır. Allah'tan olmadıkça kimse iman etmiş olamaz. Allah'ın lütfudur, Allah'ın ikramıdır, ihsanıdır. Bir insana Allah'ın teveccühüdür, Allah'ın yakınlığıdır. Onu, o kapıyı Allah açacak. Tamam. Ama sen de sebep olacaksın. Müslüman sebep olacak. Bundan dolayıdır ki Efendimiz buyurmuşlar, Ya Muazu, Muaz İbni Cebel'e hitaben, ama bütün ümmete tabii hitap etmiş oluyor. Ya Muazu, leen yehdiyallahu bike raculen. Ey Muaz ve ey Muaz'ın şahsında kıyamete kadar gelecek müminler. Sizden birinizin bir adamın Müslüman olmasına sebep olması. Ne olur hayatınızda bir insanın Müslüman olmasına sebep olun.
Böyle bir olayın, böyle bir sebep olmanın mükafatı nedir sualine hadisin şu cevap verdiğini görüyoruz. لَاَنْ يَهْدِيَ اللّٰهُ بِكَ رَجُلًا. Bir kimsenin Müslüman olmasına sebep olmanın mükafatı hayrun leke mimma tala'at aleyhi şemsü. Üzerine güneşin ışıklarının ulaştığı bütün arzın, dünyanın tamamının senin olmasından daha hayırlıdır. Ve subhan. Ve subhanallah. Hayrun leke, sana daha hayırlıdır. Mimma tala'at aleyhi şems. Güneş doğduğu zaman dünyanın ne kadarını kaplıyorsa oraların tamamen sizin olmasından daha hayırlıdır. Niye? E çünkü dünyanın tamamı da senin olsa sonunda bırakıp gidecek misin, gitmeyecek misin? İslam'ın değerleri ortadadır. Kimse dünyaya kapılmasın, aldanmasın. Olsanız olsanız ancak Sabancı kadar zengin olabilirsiniz ama yirminci yirminci kattan indi, tabuta bindi. Ne olabilirsiniz? Ya gafil olmak lazım. Gafil olmamak lazım Müslümanlar. Gafil olmak çok kötü bir şeydir. Dünyadan gafil, eşyadan gafil, Allah'tan gafil, ahiretten gafil, musalladan gafil, ölümden gafil, akıbetten gafil olmamak lazım. Gaflet çok çirkin bir şeydir. Trilyonların sahibi hepsini bırakıp gitti mi gitmedi mi? Bana bunu anlatsınlar. Hadi durdursun bakalım, hadi önlesin bakalım.